Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Kanalı uzun zamandır takip edenler bilir. Ben sizden hiçbir videomda herhangi bir şey talep etmedim. Ama kanalın şu dönemlerinde 1000 aboneye hızlıca ulaşması benim için çok önemli olduğundan sizden ilk defa abone olmanızı rica edeceğim arkadaşlar. Ve bunu fazla uzatarak kafanızı ütüleyerek yapmak istemediğim için de sadece söyleyip aradan çekiliyorum arkadaşlar. Herkese iyi seyirler. Küçük bir köy. Herkes iyilik ve hoşgörü içerisinde o köy saflığında yaşıyorlar. Bir gün gündelik işlerin arasında köye bir yabancı kadın geliyor. Bu kadın peşinde birilerinin olduğunu söyleyip onlara sığınmak istediğini anlatıyor. Masum, iyilik timsali köyümüz tabii ki bu düşkün kadını reddetmiyor. Onu besleyip kalacak yer veriyorlar. Herkes ona hoşgörüyle yanaşıp her ihtiyacını karşılamaya çalışıyor. Ta ki kadının gerçekten gidecek bir yeri olmadığını ve tamamen muhtaç durumda olduğunu anlayana kadar. Köylüler bunu fark ettikten sonra içlerindeki kötülük yavaş yavaş uyanmaya başlıyor. Önce ufak tefek ağır işler, tavır değişikliği derken gün geçtikçe kadına eziyet etmeye başlıyorlar. Başlarda kendi isteğiyle tüm bunlara katlanan kadını bir yerden sonra kaçmasını engellemek için zincirliyorlar bile. En ağır işlerde çalışıp fiziksel ve ruhsal her türlü işkenceyi gösteriyorlar. Tacizler, tecavüzler, aşağılamalar ve sinirden tırnaklarınızı yiyeceğiniz bir sürü şey. Filmin sonuna kadar kadının kimden kaçtığını bilmiyoruz belki ama insanın içindeki kötülüğün kendinden olmayanı ötekileştirmenin ne demek olduğunu çok iyi anlıyoruz. Dogville bir Amerikan eleştirisi olarak atıldı önümüze. Pencereden dışarı baktığında uçan vatozlar gördüğünü iddia eden, yönetmenin hafif kırık olanı makbuldür deyip bağrımıza bastığımız Lars von Trier tarafından atıldı. Filmde iyiliğin ve kötülüğün hangi şartlardan yükseleceğini, hangisinin daha gerçek olduğunu çok iyi anlıyoruz. Kasabaya sığınan kadının bir yerden sonra geri döneceğini, o kadar da düşkün olmadığını sandıkları durumlarda ona merhamet ve sevgiyle yaklaştılar. Ama kendilerine iyilik yapıyor olma yaftasıyla yeterince tatmin sağladıktan sonra ve egoları doyduğunda kadının gerçekten avuçlarında olduğunu düşünmek içlerindeki bir şeyi dürttü. Hepimiz hayatımızdaki çoğu alanda bunun farkındayız aslında. Dışarı çıktığımızda kurduğumuz her iletişimin belirli bir görünmez çizgiyle korunduğunu içten içe biliyoruz. Dünyanın üzerine örttüğü makyajın ve yapmacıklığın altında ne denli bir kötülüğün, yozlaşmışlığın yattığını çok iyi biliyoruz. Ve bunu bu tarz bir senaryodan izlemek gözlerinizi bir kez daha açıyor. Sabah olup dışarıya çıktığınızda insanların gözlerine baktığınızda farklı şeyler sezdiğinizi hissediyorsunuz. Zaten bilmenin en büyük hoşluğu da burada arkadaşlar. Dünyayı bir katman daha üstten görmek. Bu film size bunu sonuna kadar sağlıyor. Affedilme, yozlaşma, insani güdüler ve çıkar ilişkileri hakkında kitap gibi dopdolu bir film. Filmin tümüyle sette çekilmiş olması da ekstra bir tuhaflık. Yönetmenden zaten bahsetmiştik. Burada da garip bir şey yapıp binaları tebeşirle bir kare çizip içine ev yazarak göstermiş. Bu sayede tepeden bir görüntüyle bütün bir köyün hayatını aynı anda izleyebilir oluyoruz. Hayatınızın bir noktasında zihninize mutlaka almanız gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Mutlaka bir yere not edin.
Bu eşi benzeri olmayan filme kanalımda bütün bir videoluk bir inceleme videosu çektim. Ama telif sorunlarından dolayı videoyu silip tekrar yüklemem gerekti. Ki YouTube'a tekrar yüklenmiş videoları önerilmediği için bundan kimsenin haberi yok arkadaşlar. Aşağı yukarı bir hafta boyunca dolu dolu uğraştığım videoyu kimse görmedi yani. Eğer izlemek isterseniz kartlara tıklayıp filmin oradan daha detaylı şekilde dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Filmde bir karakter var. Adı Neo. Ama bu tek bir karakter farklı farklı hayatlarla defalarca karşımıza çıkıyor. Bir çocuğun ailesinin ayrılığında yaptığı kararların onu nasıl bambaşka hayatlara götürdüğünü izliyoruz. Bunu izlerken de kelebek etkisinin yaptığımız seçimlerin bizi nasıl bambaşka yollara çıkarabileceğini görüyoruz. O gün orada söylenmiş ya da söylenmemiş bir cümle. Yanlış yöne attığımız tek bir adım. Belki de her şey bu yüzden oldu. Bilemezsiniz. Ama geçmişte verdiğiniz o karar yüzünden buradasınız. Ya o kararı vermeseydiniz? Bu sorunun cevabını filmde harika bir sinema diliyle alıyoruz. Başrolümüzün yaptığı her seçimde bambaşka bir adam olduğunu, bambaşka bir hayat yaşadığını izlerken aslında bir şey fark ediyorsunuz. Evet, belki mesleği değişiyor, eşi, kazandığı para, oturduğu ev, dünyanın neresinde olduğu değişiyor. Ama bundan fazlası var. Filmde Neo'nun seçtiği her yolda bambaşka bir adam olduğunu görüyoruz. Sanki farklı filmlerde aynı oyuncuyu izliyor gibi. Farklı hayaller, farklı istekler, farklı kişilikler, bambaşka bir insan. O noktada insan oturup düşünmeye başlıyor. Şu an bu hayallerim var. Pekala. Ama bunları gerçekten ben mi istiyorum? Yoksa hayat beni buraya sürüklediği ve önüme bunları attığı için mi bunları ister hale geldim? Bu soruyu sorduktan sonra kendi hayatınıza tepeden farklı bir şekilde bakar hale geliyorsunuz. Önceki istekleriniz, hayalleriniz, eski kişiliğiniz önünüze yığılmaya başlıyor. Ve kullandığınız telefondan girdiğiniz işten daha önemli bir şeyi, olduğunuz insanı sorgulamaya başlıyorsunuz. Hangi dönemdeki ben gerçekten bendim? Sonu ucu bucağı olmayan bir soru işareti ve düşünmekle tüketemeyeceğiniz harika bir başyapıt arkadaşlar. Mutlaka izleyin. Hepimiz hayatta bir yerlerdeyiz. Acısıyla, tatlısıyla öyle ya da böyle hepimizin önünde bin bir zorluk var. Aşılması gereken bin bir dağ. Bu dağları aşmak için yetersiz, isteksiz hissetmek galiba içimizde doğuştan gelen bir şey. Bu filmde de iki farklı yerde duran, iki farklı hayat yaşayan iki adamı izliyoruz. Biri zengin, başarılı diye adlandırılan felçli ve bakıma muhtaç bir adam. Diğeri de sağlıklı ama parasal ve ailesel yönden sorunları olan bir adam. İki farklı hayat, Philip'in yani zengin olan adamın, diğerini kendisinin ihtiyaçlarını gidermesi için işe almasıyla kesişiyor. Bu noktadan itibaren bu ikili birbirlerinin hayatlarındaki zıtlıklarla birlikte her şeyi daha net görür hale geliyor. Farklı olana yakından bakıp anlayabilmek çoğunlukla yapmadığımız bir şey. Bu yüzden çoğu şeyi net ve tepeden göremiyoruz zaten. Kendi kafamızdaki düşünce biçiminin içine sıkışmış halde yaşıyoruz. Film bunu aşmamız için gerçekten çok harika bir şey yapıyor. İki hayatın arasındaki zıtlıkların hepsi bir muhabbet konusu haline geliyor ve belirli bir yere gelmiş iki hayatın tüm birikimleriyle birlikte birbirine aktarılmasını izliyoruz. Üstelik bunu yorucu olmayan bir şekilde yapıyor. Ne tür bir hayat yaşıyor olursak olalım, aslında toz zerresi kadar bir kürenin içinde sürükleniyor olduğumuzu bize eğlenceli ve tatlı bir melankoliyle anlatıyor. Önümüzdeki koca koca dağların karşısında iç çekip beklerken aslında beklediğimiz şeyin küçük bir dokunuş olduğunu anlıyoruz. Philip, Derek'in hayatına, Derek de Philip'in hayatına o dokunuşu yapıyor ve iki hayat birdenbire birbirlerindeki boşlukları doldurmaya başlıyor. Bu yaşanırken de hayatın aslında ne kadar basit olduğunu, Bir kitapta da bahsettiği gibi hayatın asıl zorluğunun bu kadar basit olmasında olduğunu anlıyoruz. İkilinin birbirlerine verdikleri her öğütte kendi hayatlarımızdan bir parça bulacağımız, olduğunuz yeri ve gideceğiniz yeri etraflıca düşündüren gerçekten kafa açıcı bir filmdir arkadaşlar. Şimdiden iyi seyirler. Bir kadın, boksla uğraşan, zor bir hayat geçiren ve amaçları olan bir kadın. Bu kadın bir gün eski bir antrenörle tanışıyor ve ona kafayı takıyor. Kendisini eğitmesini, hocası olmasını istiyor. Bahsettiğim yaşlı adamın gözünden bu basit hikaye her ne kadar küçük bir heves gibi görünse de kurdukları iletişim ilerledikçe kadının hayatın içinde ne kadar boğuluyor olduğunu ve bu spora nedenli bağlı olduğunu anlıyor. O noktadan itibaren kadının bu bağlılığı ve azmiyle birlikte hayatta bir şeye karşı çabalamanın ve bir hedef sahibi olmanın ne olduğunu çok iyi bir şekilde sorgulamaya başlıyoruz.
Protect myself at all times.
Bir hedefim var. Pekala ama ben ne kadar bu yolun içindeyim? Burası muallak çoğu zaman. Film size hayatlarınızdaki amaçlara olan bakış açınızı öyle sağlam veriyor ki, az önce de bahsettiğimiz isteksizlik olayıyla bağımızı koparttığımız, yolundan şaştığımız amaçlarımıza öyle bir dokunuyor ki, hayatta her şeyi yapmaya, o yolu yürümeye olan motivasyonu yeniden yakalıyorsunuz.
People hear about what you're doing, they laugh.
Çünkü filmden de anlıyoruz ki, o yolda yürümediğimiz takdirde hayatımız bir hikayeye dönüşmeyecek. İçimizde hissettiğimiz o garip boşluk hissiyatı eski kız arkadaşımızdan ya da şundan bundan değil. Yaşadığımız hayatı tam bir hikayeye çevirip tam bir yola döndüremediğimiz sürece kapanmayacak o boşluk. Film bu hissiyatı alttan alttan size hissettirip hayatta yaşamaya ve bir şeyler yapmaya olan motivasyonunuzu en tepelere çıkarıyor. Bunu yaparken de çoğunlukla buruk, hayattan acı bir parça izliyoruz. Hele o finali. Garip bir şekilde anlamsızca bağlandığınız o basit hikayenin basit karakterleriyle birlikte bazen size bir yoldaş oluyor, bazen size bir güdü oluyor. Filmin finaliyle birlikte de tüm bu dostluk lav olup içinizi acıtıyor sanki. Gerçekten tadı damağınızdan çıkmayacak, çok başka hissederek bitireceğiniz mükemmel bir film arkadaşlar. Hep hayatlarımızdan bahsettik. Hem eğer hala izlemediyseniz kategorisine uyusun diye hem de son filmde hayatın kendisinden konuşalım diye son sıraya bu filmi aldım. Hayat, yaşam, varlık. Daha 3 kelime söyledik ama 3000 yıldır düşünmemiz yetmedi bu konulara. Hiç rüyanızın içinde tekrar rüya gördüğünüz oldu mu? Bir rüyadan uyanıp oh rüyaymış hepsi dedikten sonra tekrar bu sefer tırnak içinde gerçek dediğimiz dünyaya uyandığınız. Peki ya başka bir gerçeklikte rüyalar çok daha uzun ve detaylıysa? Ya da başka bir gerçeklikte bizim gerçekliğimiz bir simülasyon, oyun ya da şovsa? Filmde tam olarak bunu izliyoruz. Başrolümüz küçük bir kasabada işine gidip gelen, hoş bir ailesi olan, hepimizin günlük yaşantısıyla farkı olmayan bir hayat yaşıyor. Daha sonra hayatta bazı gariplikler sezmeye başlıyor. İnsanların davranışları, şehrin işleyişi. Bir gariplik, bir yavanlık var. Başlarda çok umursamıyor bunu. Yıllardır yaşıyorum bu hayat. Tabii ki gerçek olacak kafasına giriyor ama beyin durmuyor tabii ki. Fark ettiği şeyden sonra gördüğü her şeyde farklı nüanslar gözüne batar hale geliyor. Ve yaklaşık 2 saat boyunca komedi eşliğinde bir gerçeklik arayışını izliyoruz. Filmle birlikte aslında yaşadığımız dünyanın beynimizin işleyişi biçiminden ne kadar kolay ve basit bir şekilde bize yutturulabilir olduğunu düşünmeye başlıyoruz. Gerçekten var mıyız? Peki biz varız diyelim. Ama ya hayat? Tüm bu düzen, tüm bu yavan işleyiş. Bunun cevabını YouTube'da bulabileceğinizi sanmıyorum ama bu video ile beraber bu ve benzer soruları sormanızı sağlayacak 5 film önerdim arkadaşlar. Ve şimdi veda vakti. Kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi seyirler.